Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldin.
Haller, keyifler iyidir umarım. Valla beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız, böyle her zaman gibi enerji alayım arkadaşlar, bomba gibi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Bugün harika bir video yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen spoilerını vereyim. Daha sonra sizlere video alacağım. Ama spoiler vermeden önce her zaman gibi şu kutsal direnciliğimi yapayım. Arkadaşlar çok harika bir fikirle geldim. Gerçekten bu fikir böyle 10.000, 15.000, 20.000 beğeni alacağını düşünüyorum yani. Yani en azından bu video hak ediyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim bayraklardan böyle kendime bir takım bulacağım. Oyunda bu arkadaşlara farklı farklı görevler vereceğim. Her görevi yapan arkadaş için UC vereceğim. Atıyorum ne bileyim, git bu adamı bıçakla öldür, sana 300 UC. Git karşıdaki düşmandan elbisesini iste, 500 UC. Böyle kafamda böyle bir içerik var. Güzel video olacağını düşünüyorum. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum ve partlarının böyle seri seri devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi fazla vaktinizi almadan sizlere video alacağım. Bu video hakkında görüş ve önerilerinizi arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Eğer videoyu beğenirseniz, bu tarz içeriği beğenirseniz seri halinde getirmeye çalışacağım. En azından böyle oyundaki diğer kardeşlerimize de ufak da olsa bir yardımımız dokunur. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Lokumacı kızlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi oyunlar.
Teşekkür ederim.
Midenizi sütü bozuklar, dengenizi bozar. Hayırlı cumalar.
Ne dedi bu arkadaş, ben anlamadım ama tam böyle gıcırtılı cızırtılı geldi.
Ben de anlamadım. Biraz burnumun içinden konuşuyordu.
Olsun, canı sağ olsun. Ne yapıyorsunuz? Oyun mu sohbet mi arkadaşlar?
Şu anda oyun değil. Arkadaşı bekliyoruz.
Arkadaş kim?
Aynen Nilhara'yı.
Niheray mı?
AFK'da.
İyi o zaman ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.
Tamam sen de.
Bakacağız.
Kimin daha büyükmüş.
Kimin testisi daha büyük göreceğiz. Selamünaleyküm.
Göreceğiz.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz?
Ne yapalım kanka, öyle takılıyoruz, seni soracağız.
İyidir hamdolsun, ne yapayım ya, ben de oyun oynayacağım da öyle. Düzgün insanlar arıyorum.
İyi yaptın ya, iyi takıma denk geldin diyebiliriz.
Vallahi. Hani kimse yok kanka senden başka.
Aynen. Valla ben de öyle bayrak atıyordum takımda olsun diye, biliyor musun?
Ben atayım, fulleyim mi bayrağı?
Allah. Fulle bakalım ya, sana gelirler. Senin ne? Soğancı Orhan.
Ha bak gönderdim amcaoğlu.
USC Sezar geldi.
Aleyküm.
Aleykümselam kardeşler.
Rohan abi sen misin gerçekten?
Aleykümselam kardeş.
Evet benim.
Rohan abi sen misin gerçekten?
He benim la.
Aman Allah'ım. Abi lütfen bir maç atar mıyız be?
Seni tanıyorlar herhalde.
Maç atarız.
YouTube'dan sürekli takip edip hep videolarını beğeniyorum.
Aslan kardeşim.
Tam gelecek.
Ben bu bakacağız da tanımıyorum. Bayrakta buldum bu kardeşi. Bayrak kardeş bayrak atıyormuş. Karı kız gelir diye dedim, bir dedim ben atayım. Takipçilerim gelir.
Bir maç atalım mı be?
Bir el oynayalım Orhan abi ya.
Bak oynayalım ama bak şöyle oynayacağız bak. Şimdi ben size görev vereceğim, tamam mı, oyun içerisinde.
Tamam.
Tamam abi.
Ne görevi?
Tamam mı? Farklı görevler vereceğim. Her görevi yaptığınızda benden UC kazanacaksınız. Okey.
Tamam.
Aslan yaparız abi.
Yaparsınız, ben size güveniyorum. O zaman Modlu Erancıl başlat.
Bakacağız.
Tamam.
Modlu
<laughs>
Tamam abi.
Erancıl başlat.
Oyun içi
Tamam bak kayıttayım bak, haberiniz olsun. YouTube'a video çekeceğim bak.
oyun içerisinde bakacağız.
Tamam, oyun içerisinde bakacağız. O zaman başlatın bakalım bir. Hadi bakalım ne olacaksa olsun.
Hadi bakalım.
Gönder.
Kardeşlerim ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor abi.
Bak şimdi tamamen verdiğim görevlerden hepsinden UC kazanacaksınız. Yaparsanız UC kazanacaksınız. Yapamazsanız UC yok. Bilginiz olsun.
Tamam.
Ya, şunu ben indirmeyeyim ya.
Tamam abi.
Tamam, kimin bakayım bir.
<laughs> Ama görevler sizin.
Niye sen bakacaksın, sen istemiyor musun?
Ben indireyim.
Sana da vereceğim görev.
Benim Royal Pass'ım var biliyor musun? Hani çocuklara şey yapsan ya.
Seni vay kardeşim. Tamam o zaman. Tamam o zaman şey yapıyorum o zaman. Bakacağızın hakkını size bölüyorum, tamam mı?
Aynen. Benim hakkımı çocuklara.
Tamam.
Adam lan, adam çıktı, bakacağız. Helal lan. Ama ikisinde de Royal Pass yokmuş bak. İlk kardeşler Royal Pass yokmuş.
Aynen.
O zaman şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Çarpı 1.5 UC yapıyoruz, tamam mı?
Evet abi.
Mesela bak garip, sen bize etkinliğe indir. 3 numaraya 60'ar UC. Yani çarpı 1.5 yaptığımız zaman 90 UC oluyor, anladın mı?
Tamam.
Ama etkinliğin tam ortasına indirecek
Evet.
Tam etkinliğin çatısını alacağız, tamam mı?
herhalde.
Çatıyı
Tamam.
Tamam.
temizlersek çatıda bizden başka kimse olmazsa bir 60'ar UC'ye daha. Oyun sonuna kadar böyle böyle görevler.
Tamam.
Olması imkansız zaten.
Yani oyun sonuna kadar herhalde bir 2000 UC kazanacağız.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Bir Royal Pass alabilsek yeter.
Ya Royal Pass paranız çıkar, rahat olun. <laughs> Royal Pass UC'si çıkar bu maç.
Oyun sonuna kadar görevler biterse okey.
Valla görevler bu kadar basit olsa aslında alırız.
Ya gitgide zorlaşacak. Son alanda neler olacak?
Orhan abi.
Efendim abi.
Sen niye şarkı söyleyip gelmedin ya lobiye?
Troll maçlarında. Şimdi troll yapmıyor. Şimdi görev maçı. <laughs>
İyi ya.
Abi ben senin troll videolarını hepsini izliyorum var ya.
Aa, aslan kardeşim, öz kardeşim. Hadi bak geldik ha.
500 metre kala atlayacağım ben.
<laughs> 500 metre kaldı.
700 metre.
Vallahi bilmiyorum abisini. Valla burada minimalize bunda
Bu sefer başaracağım.
Tam
45-50 kişi falan olur. Bak direkt çatıyı ana binaya alacağım. Bak direkt ana binanın tam ortaya, en üstü.
En üst kat. Aynen.
bana
Çanı çaldığımız yeri
Tamam.
bina bize olsa peki.
alırsan.
Vallahi bıraktım ben yarı yolda. Geç gideceğiz. Bizden önce adamlar indi, ben aşağıya atlıyorum.
Ulan adam pompalamış.
Ha vurdular. Allah burada adam.
Yeni yediler.
Vallahi tavayla. Ya.
Şu indirmeyi bana vermeseydiniz olacaktı ya.
Eyvah eyvah.
Sizi bezdirsin. Pistol skin kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Siz gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu dijipin. Dijipin, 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 dijipin.
Neyse UC kazandınız ya. Bakacağın hakkınızı size bölüyorum.
Rohan abi.
90'ar UC.
<laughs> Tamam eyvallah.
Oo siz Nova'ya mı atladınız? Ben bir araç bulurum geleyim.
Evet.
2 hours later.
Bak şöyle bir şey yapıyorum. Mesela az UC kazansanız bile Royal Pass'ı tamamlayacağım. Tamam mı oyun sonunda?
Tamam eyvallah.
Tamam.
Hadi bakayım. İyisiniz dedim.
Ama bir şartım var. Bir şartım var. Minimalize 3'er killinizin olması lazım. Yani 3 sende 3 sende.
Ya sana kalmazsak uçar değil mi?
Yani bak kazanamadınız mesela, verdiğim görevleri yapamazsınız bile Royal Pass'ı tamamlarım 3 killiniz olursa.
10 kilo alırsam?
Tamam.
O 10 kill alırsan bakacağız.
Oo. <laughs> O zaman bakacağız.
10 kill al. <clears throat> Oo vurdun adama. Gerçek adamdı, bot değildi o.
156 jandarma çek bunu da çek.
X-Suite var.
Vay bizim çocuklar valla yargıda atıyor.
Hadi bak. Bir kili çektik.
Bir şey söyleyeyim mi? Yargıda atıyorlar ha.
Birinci kilim geldi.
Orada gerçek adamları çatır çatır vuruyorlar. Arkadaşlar şimdi bana bir dakika içinde, tamam bir dakika içinde bir tane M416 getirirseniz tamam 120 UC.
Hadi bakayım.
Kim getirirse o alacak 120 UC'yi.
İçinde misin?
Tamam.
Burada bir bot mu var?
8x olur mu abi?
Yok, M4 istiyorum.
Tamam kardeşim.
Valla garip, yargıda atıyorsun ha.
Onlar harbiden.
Herhalde bir dakika doluyor, M4 daha çözemediniz.
Bot da bir tane M4 getiremedi ki.
Senin memleketten neydi reis?
Bulamıyoruz.
Ben Ankaralıyım. Ankara Bolatlı, Şentepe Mahallesi.
Ankara. Oo, hadi bakayım.
Herhalde bir dakika doldu arkadaşlar. M4 gelemedi değil mi?
Tam yani.
Vallahi doğru.
Evet, bir dakika doldu.
Doldu, M4 gelemedi.
Hmm.
Nasip. Hadi çıkalım o zaman gelin. Şimdi görevlere kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi nerede adamlar vardır?
Evet.
Nerede adamlar vardır?
Rotaya göre bakılırsa bence büyük bir ihtimal yani çok ileride olabilir.
Sol tarafı doludur %100 ama burası çok güzel.
Vallahi bak ben size bir şey söyleyeyim. Bak adam var. Bu gerçek adam.
Benim 3 kilo.
Bak bu gerçek adam. Bak bu gerçek adam.
Nerede?
Bak bu gerçek adam. Adamı dur, silahla vurmayın. Bak silahla vurmayın. Silahla bıçaklayın bu adamı. Bak bu adamı bıçakla vurun, tamam mı? 300 UC. Bıçaklayın bu adamı 300 UC.
Hadi bakayım. <laughs>
Bu adamı bıçaklayın 300 UC. Evin içinde. Oo bir tek değil, tek değil, tek değil. Canları yok.
Abi.
Birini aldım da gerisini onlara bırak.
Çok acele ettim ben.
Bıçakladım lan. Helal lan. Ayaktan bıçakladın onu.
<laughs>
Bir de temiz ha.
Ayakla bıçakladın. Abi helal lan. Helal lan vallahi.
Yok valla bir tanesini M24'te öbürünü de abi bayıltmış.
<laughs> Ha, baygın mı bayılttınız?
Thank you.
Şey,
Baygın.
Söylenilirse ben baygınları takarım.
ha, baygınları bıçakladın.
Baygınları mı çekti?
Ha, o sayılmaz ama. Sayılmaz. Ben ayakta vurdun sandım. Tamam 150'şer UC. Toplamda 240 UC kazandınız, tamam mı?
Tamam eyvallah.
Aa bak kile işim var. Şimdi son bir leşim kaldı.
Bakacağız. Bot mu bu? Gerçek adam. Gerçekti bu.
İçinde iki kişi var bu arada.
Nerede?
Arkada arkada işaret attıydık ya.
Watch out!
Şu arka taraf.
Tamam o adamları şey yapın. O adamları bıçaklayın 300 UC.
Hadi bakalım. Dur dur burada bıçaklasınlar.
Kırmızıda mı?
Ha şurada ya, kırmızıda bir yerde.
Aşağıya atladı.
Ama iki kişiler. İki kişiler.
Tamam ben supporttayım. Supporttayım ben. Bak burada önümde. Helal lan. <laughs> Helal lan. <laughs> Vallahi bıçakladı.
Aldım.
Ayakta bıçakladı vallahi.
Helal. <laughs>
Helal.
Canım bile azalmadı.
Ben hepsini 4 numara yaptı. Helal olsun sana.
Vallahi 4 numara çok kıyıcısın ha. Acayip kıyıcısın 4 numara. <laughs>
Allah helal olsun.
Eyvallah. Bot.
Bot o bot.
Valla 5 kil daha alırsam 10 kilo oluyor.
Vallahi iyi. Sen şey yaptın. Şu anda kaçar UC oldu?
Ben de bir kilo alırsam 3 oluyor.
240, 300'er UC de böyle 540 UC. O zaman görevleri zorlaştıralım biraz.
Welcome to my Aston.
Vallahi çocuklar fena, çocuklar fena.
Harbi fena.
Bak şimdi çok zor bir görev vereceğim size ha. Acayip zor bir görev vereceğim.
Tamam.
Söyle abi.
Bak şimdi adam bulacağım. Tamam, o adamı zıplayacaksınız. Adamın üstündeki kıyafeti getirip bana getirirseniz 500'er UC. Vurmadan isteyeceksiniz.
Abi nasıl başarı?
Ha, isteyeceksiniz, kıyafeti alıp geleceksiniz.
Tabi kıyafeti alıp geleceksiniz ama adamı öldürmeyeceksiniz.
Teaming yapacaksınız.
Adam başka bir şey zanneder abi.
Vallahi ben bilmiyorum abicim. Söyledim yani. Adamla konuşacaksın. Kıyafeti isteyeceksin.
<laughs> İnşallah Türk çıkar.
500'er UC.
Hallederim onu.
X-Suite varsa biz alamayız.
İlk suyu varsa adamı alıp getiririz. Bu kadar basit.
<laughs> Aynen, ikisi de adamı getirecek.
Şuradan bir yerden sıktı o yenge.
Watch out! Watch out!
Ecelimize tutamadıysak gitmeyi deneyin.
Bak drop var burada. Bak.
Oo.
Garip fena ya. Garip harbi kıyıcı ha.
Bak bak bak.
<laughs> Ya o fişeği bir çözelim, oradaki ya da adamlardan şey isteyelim.
Dur.
Kıyafet isteyelim.
Tamam hadi gidelim.
Tamam.
Zıplayalım adamlara, tamam mı?
Bekleyin bir üstündeki şey çıksın.
Lipovka'da mı attılar yoksa ya bu fişe? Ama fişeğin uçağı geçti ki.
Tepede sıktı gibi.
Watch out!
Tamam bakalım tepeye. Ha bak burada Lipovka.
Aa, araç gidiyor.
Araç gidiyor.
Marked a location.
Garip bunu vurursun sen hadi. Tamam. Gel gel seri seri fişe bak, fişek önümüzde açık arazide gelin. Garip gel.
Zıplamanız lazım adamlara.
Vallahi adamlara zıplamamız, o kıyafetini almamız lazım adamlara. Bak adam bak arazide bak, gördünüz değil mi karşıda?
Evet.
Arabaya yakın bir yerde bırakalım.
Araba çok ileriye git.
Almışlar. Sağ aşağı hangardalar adamlar. Bak yaklaşıyorum.
Adamlar da çok fena ya.
Tamam.
İnşallah ilk suite'de çıkmazlar.
Ha sen kıyafeti alacağına o kadar eminsin. Buradan ses gelmişti.
Aa bak burada mesela. Hey hey bekle kanki.
Hadi.
Abi adam oyundan
Ses geliyor mu?
Zıpla bakayım ona.
çıkmış yine.
Nerede?
Ses geliyor mu?
Hayır hayır tavalama.
Alo.
Zıpla zıpla.
Abi bu çıplak ama.
Kıyafet de yok lan. <laughs> Adamın kıyafeti de yok.
Abi bu çıplak ama.
Ses var mı?
Şansa bak ya. <laughs>
Aynen çözen bu AVM'li bak.
Abi ben en iyisi bunu öldüreyim.
Aa! Harbi ikisi de AFK ama adamlarla konuşun. Öldürme oğlum, niye öldürüyorsun? Kaldırsın arkadaşını.
Öldürmedik. Bir şeyler olmuş da ikisi bir anda kopması yani.
Evet.
Şu da alırım.
Bunlardan bir şey olmaz.
Ki abi bu maçı kazanırsak kaç yüce?
Şu anda kaç? 540 UC şey yaptınız. Kazanırsa ödül yok. O adamdan bir bakalım bir kıyafet alabilecek misiniz? Kıyafeti alırsanız 500 UC.
Abi adamlar bizden kıyafet almasın.
Aa, çatışma var.
Aha
Arka tepedeler bak, arka kayadalar adamlar. Gördünüz değil mi?
O zaman evet.
evet. Bak güzel. Bak müsait bir yerde durun da.
Şu evlerden mi bıraksak? Ne yapsak?
Bak Türk
Ortada
Şurada
adamlar, Türk.
Allah
bıraktık.
kalırız burada.
bunlar.
Adamlar Türk. Bak adamlar Türk. Zıplayıp anlaşabilirsiniz.
Tamam.
Aynen zıplayın.
Vurmayın.
Sakin ol.
Zıplayın Aa, vurdular.
Gidin zıplayın ama ölmeyin.
Türk'ü vurdular.
Kafasına vurayım mı abi?
Hayır hayır zıplayın zıplayın.
Adam burada. Ben bilmiyorum. Adam burada.
Watch out!
Onu nasıl alacağınız, o kıyafeti nasıl alacağınızı bilmiyorum.
Tamam.
Abi hey ben de sizdenim. Türk bayrağım yok ya.
Silah bırak. Silah bırakın ama öyle şey yapmayın.
Hadi bakalım.
<laughs> Vururlar sizi.
Abi sesim geliyor mu?
Alo.
Abi bu işte şey yapmaya kalmadım.
Aa arkada.
Sıkmayın sıkmayın.
Vurdu bak burada.
Abi dur dur abi sesim geliyor mu? Abi dur dur öldürmeyeceğim dur dur. Abi durun durun. Abi şimdi Rohan abi sizden bir şey
Bakacağız da vurdular.
Bunlar yabancı ya.
istedi. Sizin biriniz bana kıyafet vermeniz lazım, tamam mı? Dur dur ya abi bunlar ikinci de indirdi.
Vermediler, alamadınız. <laughs>
Vermedi.
Allah!
Adamlar ilk başta güzel gözüküyordu. Allah sonradan kıyameti kopardılar.
Konuştular mı? Size konuştular mı?
Yok seslerini nasıl
Yok, sesini açmadı.
Yok Arapmış zaten bunlar.
Arap mıymış vay arasına? Hayır Arap, hayır Araplar.
getirebilirdim ama kıyafetiyle birlikte kabul etmezdim o zaman.
Ama olsun olsun, güzeldi. Yine istediğiniz. Şu anda benden 540 UC kazandınız, tamam mı?
Tamam abi.
540 UC kazandınız. Ben size Royal Pass UC'si gönderiyorum. Garip al.
Tamam, Allah razı olsun.
570.
Adamsın abi.
1320 UC oldu.
O
O
Evet.
şeylerden de, ödüllerden de veriyor ya.
ödüllerden de veriyor ya. Allah reis çocuklara sevindirdin, Allah razı olsun ya. Teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun ya. Amaç eğlence.
Vallahi.
Amaç eğlenmek.
İyi yaptın ya. Ya eğlenmek tabii de bir de çocukları da mutlu etmek.
Evet.
Yani güzel oldu böyle şeyleri vallahi seviyorum.
Ya çocuklar ince çizgimiz.
Var ya bugün bana bir anı olarak kaldı.
2 hours later.
Garip UC'n geldi mi abicim?
Geldi, Allah razı olsun abi.
Kaç UC var hesabında?
1320 UC geldi.
<laughs> 1320. Visa sana abicim.
Abi bana da geldi. 1320 ücret. Teşekkür ederim.
Cansın, öpüyorum sizi o zaman. Kendinize iyi bakın.
Adamsın abi.
Adamsınız lan, öpüyorum
Reis
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
aslan kardeşim.
Allah'a emanet
Elinize emeğinize
Adamsın.
ol.
sağlık.
Dikkat et kendine. Sağ ol.
Eyvallah canlarım benim. Arkadaşlar bu tarz bu içeriği beğendiyseniz, yani yapmamı istiyorsanız, böyle farklı farklı görevler vermemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın hangi görevleri verelim, nasıl görevler verelim. Çocuklar bayağı eğlenceliydi, bayağı da neşeliydi. Hem bu içeriklere devam ederiz arkadaşlar, hem de farklı farklı görevlere başvururuz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.